Bugün Score Hero'da beraberiz. Score Hero çekeceğiz. Yanımda Ömer var. Merhaba Ömer.
Ben de varım.
Merhaba. Mert de var. O da izleyecek bizi.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi e, en çok gol atan bir, bir kalbi ben harcayacağım. Bir kalbi o harcayacak. İlk o başlayacak oyuna. Şimdi başladı. Bakacağız şimdi. Kim kazanacak? İlk canını harcadı. Kalbi bitirirse
İşi bitiyor.
pasını kafayla ama geçmedi. Bir tane daha canı gitti. Daha hiç gol atamadan.
Ben böyle.
Şimdi bir daha orta açtı. Bu sefer vuracak mı? Pas mı atacak? Çok kötü bir vuruş. Bu da olmadı. Şimdi yine dönüyor.
Ben böyle.
Bu son hakkı olabilir. Son canı bunu atması lazım. Ve atamadı. Bir kalbi ben kaldı. Benim de bir canım gitti. Şimdi bir bakalım. Vurdu ama olmadı.
Okul yapma işte. Ben öyle.
Ah be, atamadı bunu. Girmiyor arkadaşlar. Ve ikimiz de yapamadık. İkimiz de üzüldük. Neler söylemek istiyorsun Ömer? Hiçbir şey. İyi bir mücadele oldu arkadaşlar. Bir daha çek çekeceğiz. Bir daha izlemenizi bekleriz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin bu videoları, yorumlarınıza istediğiniz şeyleri yazın, ben yaparım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.